Öncelikle merhabalar, ben Tango Alfa iki November Oscar Romeo Operatör Osman İstanbul ikinci bölge operatörüyüm. Yaesu F T yetmiş D cihazlarımızda hotspot ve Wireless X bağlantısını size anlatmaya çalışacağım. Öncelikle cihazımız ilk açıldığı zaman e, yapmamız gereken ilk şey bu cihazlarda çağrı işaretimizi girmemiz. Şu anda benim cihazım ayarlı. E, ayarladığımdan dolayı o konuyu biraz geçmiş olacağız. Ee, burada hotspot bağlantısı yapmak istediğimiz frekansımızı öncelikle belirliyoruz. Burada gördüğünüz gibi yüz kırk dört dört yüz e, olarak hotspotumuza verdiğimiz bir frekansımız var. Cihazda da şurada gördüğünüz gibi D N yazar, yani dijital modda e, yüz kırk dört dört yüz elli girdikten sonra daha sonra fonksiyon tuşu A M S tuşuna bastığımız zaman cihazımız bu şekilde bağlanacaktır. Ee, cihazımız bağlandıktan sonra burada yapmamız gereken şöyle bir durum var. Bu cihazlar iki modda çalışıyor. Bir Y S F D M R, diğeri ise sadece Y S F modda. Ee, çünkü ben bu iki modu gördüm. Bu iki mod hakkında, e, size bilgi vereceğim. Şimdi cihazımız buraya gördüğünüz gibi Digi I D olarak yüz yirmi yedi I D'sini attı. Normalde cihazımızın I D'si Digi I D menüye girdiğimizde bunu otomatik olarak belirliyoruz. Bu bağlandığı Y S F reflektör, atıyorum D M R olarak kullanırsanız zaten D M R'da Digi I D olarak hedefi göstermeyecektir. Sadece bir bağlantınız olacak. Burada yapmamız gereken şudur. Pi-Star'da, yani hotspot'umuzda ayarlar bölümüne giriyoruz. Ayarlarda Y S F modda kullanacaksanız Y S F mod açık kalıyor. Frekansımız S D M otuz iki D V M M M D M Hotspot Raspberry Pi Hot diye seçiyoruz. Buradan ayarlarımızı yaptıktan sonra Startup, e, başlangıçtaki Y S F hostumuz. Burası önemli mi? Değil. Çünkü şöyle söyleyeyim, Parrot'ta zaten şudur Parrot'ta. Tango Alfa iki November Oscar Romeo cihaz kontrol.
Tango Alfa iki November Oscar Romeo. Cihaz kontrol.
Bunu yapmamızdaki amacımız cihazımızın ve hotspotumuzun birbiriyle, birbiriyle eşleşip de doğru bir şekilde çalışıp çalışmadığı. Zaten cihazımız bağlantı esnasında yukarıdaki mavi ve yeşil olmak üzere iki tane ledimiz var. Bunlar bizi uyarıyor. Bağlandığı zaman da ekranda da connect yazısı yazıyor. Buradan bağlantını, bağlantımızı sağlandığını öğrenebiliriz. Diğer bir konu ise şu. Yaesu cihazlarda e, bazı amatör abilerimiz veya amatör kardeşlerimiz şunu yapıyor. Buraya gelip D M R, e, Y S F iki D M R seçeneğini kullanmak suretiyle D M R talk gruplarla ve D M R üzerinden konuşmalar sağlıyor. Bunu yaptığımız zaman ise şu olacaktır. Cihazımız Y S F'nin D M R'a aktarılan bölümüyle alakalı, yani talk grup olarak hazırlanan yani iki yüz seksen altı çift sıfır Y S F'sinde, Türkiye Y S F'sinde konuşmaları duyabilirler. Haricen e, doksan bir talk grubuna bağlanarak dünya çevrimine katılabilirler. Diğer e, talk gruplarda da görüşebilirler. Ancak şu vardır ki Y S F iki D M R, Y S F mod ikisi birden açıkken, onu da şöyle gösterelim. Kısa bir süre geçecek ancak onu da göstermek istiyorum. Burayı açtığımız zaman Apply Change yapalım. Bu sefer şu olacak. Cihazımız hotspot olarak A P R S F'den takip ettiğimizde aynı frekansta iki tane hotspot meydana gelecek, yani gözükecek. Hotspotlardan bir tanesi iki metre bazında, bir tanesi de hotspot dijital olarak gözükecektir. Buradaki dikkat etmeniz gereken konu şudur. Cihaz Y S F D M R modunda iken, Y S F D M R modunda iken Anytone, Motorola ve diğer e, D M R cihazlarınız bu modda çalışmayacaktır. Atıyorum mesela diyelim Anytone cihazımızda test edelim bunu. Anytone cihazımızla bağlanmaya çalıştığımızda zaten e, şöyle Anytone sekiz yüz yetmiş sekiz Plus cihazım elli yüz kırk dört dört yüz girdiğim zaman şuradan şöyle hotspot'umuzun ekranına gelelim.
Gördüğünüz gibi herhangi bir tepki vermiyor. Çünkü cihazımız burada sol altta köşede gördüğünüz gibi Y S F ve D M R'a açık bir özellik olduğundan dolayı konuşma esnasında bile konuşma gelse dahi, Y S F D M R'dan konuşma gelse dahi size sadece ışık yanacaktır, ses gelmeyecektir veya siz mandala basmak suretiyle direktmen girdiğiniz zaman ise, e, hiçbir şekilde size cevap gelmeyecektir. Şöyle kanalın T X'ini de ayarlayalım. Kanalı yüz kırk dört dört yüz, yüz kırk dört, yüz kırk dört dört yüz yaptık. Mandal şu anda gördüğünüz gibi dijital Yaesu cihaz sizin mandala basmanızı görüyor. Ancak hiçbir, yani hotspot'ta herhangi bir tepkime yok. He, şöyle bir durum var tabii ki. Y S F cihazlarda D M R altyapısını kullanırsanız eğer, Y S F D M R olarak kullandığınız zaman D M R cihazlarınızla kullandığınız Y S F iki D M R modundayken hiçbir şekilde Y S F cihazınızdan, e, ses veya gönderme alamayacaksınız. Bunun için yapacağınız bir şey yok. Nedeni de şudur, çünkü altyapılar Y S F moduna geçtiğinden dolayı, Y S F kullanacağınızdan dolayı bu pek fazla bir şey, e, fark etmeyecek size. Yani size önerim, cihazı kullanırken ya Y S F ya D M R. İkisinde de kullanabilirsiniz. Onda herhangi bir sorun yok. Kendim kullandığımdan dolayı bir sorun yaşamadım. Ancak, e, D M R cihazınız varsa haricen bir hotspot kullanmanızı size tavsiye ederim. E, bundan başka bir sorun varsa da, e, veya aklınıza takılan bir şeyler varsa da onlara da tabii ki yardımcı olmaya çalışırım. Bir de şunu söylemek istiyorum. İstanbul'da bir Y S F Zeytinburnu tarafında bir derneğin rölesi var. Bu röle Y S F üzerinden yayın yapıyor. Bu yayın yaptığı için yani, e, konuşmalar falan oluyor. Bunda ise şöyle bir durum var. Dernek kendi frekans listesinde şunu belirtiyor. Diyor ki Digi I D'miz yüz yirmi yedidir. Örnek veriyorum yüz yirmi yedi. Kimi zaman cihazınızda Digi I D'nizi şu şekilde otoya aldıysanız eğer buradan yüz yirmi yedi yapmak suretiyle burada gezebilirsiniz. Şu anda benim cihaz bağlı olduğundan dolayı oto gösteriyor. Ancak bağlanmadan önce Digi I D'nizi yüz yirmi yedi yaparak da sistem ne istiyorsa ona göre hareket edebilirsiniz. Bu videoda Yaesu F T yetmiş D hotspot bağlantı ayarlarını anlatmaya çalıştım ve D M R modunda, D M R modu şu anda ekranda gördüğünüz gibi Y S F, Y S F X mod, altta Y S F net, Y S F iki D M R olarak açık olmak suretiyle altta D M R I D'niz gözükecek. İşte bağlandığınız Blind Master Rusya iki bin beş yüz üç. Ben genellikle bunu kullanıyorum. Bu da, e, A P R S'de konum, yani konumuzu göndermede, e, konum atmada daha çok faydalı oluyor. Sürekli kullandığımdan dolayı bu yaptım. E, diğer modlar da var tabii ki hotspotlarımızda. N X T N olsun, P yirmi beş, e, Y S F, P yirmi beş, Y S F, D M R, Y S F var. Bunlar da dediğim gibi gelen sorulara karşı, e, cevaplamaya çalışacağımız şeylerdir. Çünkü ben de ilk aldığımda bu cihazı Virus X diye işte Vimo'dan aldım. Yaklaşık bir üç ay falan oldu cihaz alalı. Virus X'te çalışıyor düşüncesiyle bayağı bir uğraştık. Ee, yazışmalarımız oldu. Her şey ortaya çıkana kadar. Daha sonra da, e, cihazın bir adet, e, hotspot almakla ve hotspot'un içindeki bilgilerimizi girmek suretiyle Y S F'nin hostlarını kullanmak suretiyle kullanacağımızı öğrendik. Çünkü şöyle söyleyeyim, konuya yabancıydım. Yaesu cihazım ilk defa oldu. Ee, ve de F T dört yüz serisini almayı düşünüyoruz inşallah olursa da. Ee, konumuzdaki asıl önemli olan şu. Bizim F T yetmiş Yaesu el cihazları Virus X yayın yapan röle, geniş alan hotspot, yani Y S F modunda çalışan geniş alan hotspot, Y S F D M R modunda çalışan bir hotspot ve bunlarla çalışmaktadır. Haricen D M R frekansınız varsa eğer, D M R frekans demekle şunu kastettim, hotspotunuz D M R ise cihazınızdan verim alamayacaksınız. Y S F iki D M R'ı kullanırsanız eğer Y S F sunucuları üzerinden D M R görüşmeler yapabiliyorsunuz.
Wireless X'e geldiği zaman bu cihaz Wireless X'i desteklemiyor. Ancak Wireless X'in odası e, bir geniş alan hotspot'a açık ise sadece frekansını girip F E M S'e basmak suretiyle direkt bağlanıp bağlandıktan sonraki aşamada ise bildiğiniz I D'sini bildiğiniz odanın veya hosta bağlanmak suretiyle Yaesu cihazınızı kullanabilirsiniz. Anlatacaklarımız bugünlük bu kadar. Yardımcı olabileceğim bir şey varsa da cihazla alakalı elimden geldiği kadar size yardımcı olmaya çalışacağım. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın. yetmiş üç.